Bana bir şeyler oluyor. Lan ikiye bölündüm. Sana şimdi Türk'ün gücünü göstereceğim. Bir dahaki bölümde senin içinden geçeceğim. Geçenki bölümde senin içinden geçeceğim demiştim.
Hey Yunanistan, ne var? Türkiye'ye girelim mi? Olur.
Lan. Suriye yardım et. Şimdi topraklarımı geri ver.
Yeah.
Türkiye nerede la? Bilmiyorum herhalde yeni sisteminin DNA card. Bu sen mi? Napkaz, Bulgaristan.
Adamları denize döktüm. Deniz de onları yedi. Oh be, kurtuldum.